İshali kesildi mi?
Hı, kesildi evet, normale döndü, merak etmeyin.
İyi, tekrarlarsa hemen bana haber ver, doktora götürelim.
Olur, ararım. İsterseniz biz götürelim doktora.
Yok olmaz. Sen dediğim gibi yap. Tekrarlarsa bana haber ver.
Tamam, kolay gelsin.
Gel.
Tadam!
Zehirli olmasın. Ah. Prens İsrail'den gelene kadar uyur kalırım vallahi.
İyi fikirmiş aslında.
Hı.
Bu seferlik organik elma ile idare edeceğiz. Sonunda sana uygun bir şeyler bulabildim.
Bayılırım elmaya.
Güldüğün zaman dünyanın en güzel kadını oluyorsun biliyor musun?
Yine abarttım bence.
Abarttığım falan yok. Gözlerindeki ışıltıyı görmeni isterdim.
Manav Bey sağ olun ama işimin başına dönmem lazım. Bunları da alayım. Hepsi benim sanırım. Sana da kolay gelsin. Görüşürüz.
Bir kuru teşekkür yani. Karşılığında bir kahve bile yok mu?
Hayır yok. Mesai saatinde bu kadar sohbet yeter bence.
Peki patron içem. Emir telakki ederim.
Kolay gelsin.
Sana da.
Aşkım, ne bakıyorsun öyle? Aç gözlü. Yiyorsun yiyorsun yemekleri kusuyorsun. Kaç kere değiştireceğim ben senin üstüne? Kaç kere değiştireceğim? Yaramaz mısın sen? Mis kokulu musun? Oo, anneciğim benim. Şimdi babası gelir. Kızım kucağına alır. Havalara hoplatır. Ha? Yaramaz mısın sen? Ne ne yaramaz ne? Ne istiyorsun sen? Ne istiyorsun sen? Oo, canım benim. Sen nereye bakıyorsun bakayım öyle diktin gözlerini ha? Ay canım hoş geldin. Sana mı bakıyor?
Hayatımda gördüğüm en güzel manzara.
<laughs>
Annesi, kızım. Oh, ikinize de aşığım. Hayatımda gördüğüm en güzel iki kadın tatlı tatlı sohbet ediyorlar ha? Canlarım benim.
Bizim de tek aşkımız sensin Mehmet Bey.
Canlarım benim. İnşallah kimse bu mutluluğumuzu bozamaz. Hı?
Mehmetcan nasılmış? Mehmet ne oldu? Suratın yine allak bullak.
Velayet davası açacağım. Oğlumu alacağım.
Şşş, tamam tamam.
Anne ben yoruldum ya. Daha ne kadar sallayacağım bunları?
Kızım ne yapayım, durmuyor işte. Ben de yoruldum, hadi devam.
Kuvak vak vak kuvak vak vak kuyruğun nerede?
Kolay gelsin kızlar. Ne yapıyorsunuz böyle?
Yaşasın babam geldi. O sallar artık çıngırağı.
Tamam tamam.
Baba sallarsın değil mi?
Sallarım tabii kızım.
Sabahtan beri konser veriyoruz oğluna. Ay tuttu damarı, durmadı bütün gün. Ah.
Aslan oğlum benim.
Ah.
Gel bakayım. Ne yaptın annenleri?
Aa.
Bak helak olmuşlar. Sesleri kısılmış. Ha?
Ah.
Yarın konsere çıkacaklar. Ne yapacaklar kısık sesle? Rezil olacaklar.
Seni de göreceğiz birazdan. Sahneye çık, anlarız biz de. Ah, hayırdır bilgisayarını getirmişsin?
Yetişmesi gereken işler var aşkım.
Küçük hanım yardım edin de sofrayı kuralım hadi.
Gel oğlum benim.
Çok yoruldum anne ya.
İtiraz yok. Yardım var. Hadi yürü.
Güzel oğlum benim. Tamam, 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 tamam.
Hanımefendi bu numara eski. Ben yeni numarayı istiyorum.
Hikmet Bozoğlu adına sistemimizde başka kayıtlı numara yok.
Emin misiniz evladım?
Eminim hanımefendi, yok. Üç kere arama yaptırdım sisteme.
Müsait misin Dilruba?
Ay. Ay buyurun Fikriciğim.
Nasıl oldu merak ettim.
Daha iyiyim. Hafif ateşim vardı, o da düştü.
Böyle olmaz ama doktora gidelim en iyisi.
Ne doktoru cancağızım? Sabaha turp gibi olurum ben. Sen merak etme. Şimdi bir güzel duş alırım, iyice kendime gelirim.
Hı, ben çıkayım o zaman.
İçin rahat olsun Fikriciğim. İnan dinlenmek yeter bana.
Yemeğe gelmeyecek misin?
Bu akşamlık affedin beni minik kuşum. Duştan sonra yatar uyurum. Size afiyet olsun.
Peki.
İşte benim her zamanki ablam. Yine kolları sıvamış tek başına şirketi kurtarmaya adamış kendini.
Bitirmem gereken işler var.
Hiç bitmez onlar abla. Uğraşma. Hadi eve gidelim.
Ya acil bunlar Berk. Bitirmem lazım. Sen git, ben gelirim.
Yapma abla ya. Sohbet ederiz yolda. Eve gider beraber yemek yeriz herkesle. Şenlikli ne güzel.
Olmaz hayatım. Acil dedim ya, sen git.
O halde tamam. Teklif var, ısrar yok. Ne yapalım?
Hadi görüşürüz evde.
Bay bay.
Selam.
Merhaba.
Yok canım, Bahar değildir. Temizlik vardır dedim ışığı görünce. Gördüm ki burada azimli bir bayan var. Patronlar iş koordine ederler Bahar Hanım. Bu kadar çalışmazlar. Bu yüzden onlara patron deriz.
Öyleydi değil mi hakikaten?
Şimdi senin kafan da şişmiştir. Diyorum ki dışarı çıkalım, bir yerlere gidelim.
O kadar çok işim var ki bunlar bitmeden hiçbir yere gidemem.
Hadi ama. Hem yorgunken bir hata yapma olasılığın da var. En iyisi salim kafayla çalışmak. Hem sohbet de ederiz ne güzel.
Daha dün akşam uzun uzun sohbet ettik ya Selim. Her akşam da olmaz değil mi?
Ya Bahar, seninle vakit geçirmekten çok hoşlanıyorum. Hem senin de benimle vakit geçirmekten hoşlandığını düşünmüştüm. Yanılıyor muyum?
Selim, ben hala evli bir kadınım.
Evet, kağıt üzerinde öyle. Ama tek başına bir evlilik olmaz Bahar. Evlilik yaşayan bir şeydir. Canlıdır. Ama sizin evliliğinizin can damarı kesilmiş. Bazen boşa kürek çektiğini kabul etmeli insan.